Murat Boz yeni bir aşka nasıl göz kırptı? Petek Dinçöz Miami dönüşü nasıl iddialı açıklamalar yaptı? Yıldız Tilbe'nin Çeşme konserindeki çarpıcı sözleri. İşte magazin dünyasında haftanın haberleri.
Con mi cuerpo un egoísta.
Tú eres puro, puro chantaje, puro, puro chantaje.
Aşka kapılarını kapatmayanlar, doğum gününde güldürenler,
Kapalı değilim, olabilir.
90'ımı görmek istemiyorum. Ha.
Biz görmek istiyoruz. Biz görmek istiyoruz.
O fotoğraflarıma bakarsınız.
fiziğiyle havasını atanlar,
O benim James Bond kızı gibi görüntülerimi hiç kimse geçemedi. Üzgünüm.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte haftanın dikkat çeken gelişmeleri.
Pregúntale a quien tú quieras. Mira, te juro que eso no es así.
İlk durağımız Kıbrıs. Kıbrıs'ta sahneye çıktı Murat Boz geçtiğimiz hafta. Konseri öncesi kameralar karşısına geçen ünlü popçu yeni albümünün iyi gittiğini söylerken sürpriz projelerinin müjdesini verdi.
Bir albüm yaptık ve fakat devamında şu an başka projelerim de var.
Bir dönem aşk hayatıyla çok konuşulurdu ama uzun zaman oldu bir aşk haberiyle manşet olmayalı. Yoksa kapıları aşka kapalı mı?
Olduğu zaman zaten görürsünüz, ben öyle şeylerden kaçmıyorum.
Geçen hafta rol aldığı Zeytin Ağacı projesinin ikinci sezon galasında gözler onu aradı.
Galaya katılmamam değil de galaya katılamamam. <laughs> O gün özel bir etkinlikte idim, işim vardı. Dolayısıyla katılamadım. Çok istedim ama tarihleri denkleştiremedik. Ama orada arkadaşlarımın yanında olmayı çok isterdim. Olamadım.
Müziği ve oyunculuğu aynı potada eriten başarılı bir isim Murat Boz. Peki hangisi daha önde diye sorsak?
Benim her zaman müzik ağırlıklıdır. Oyunculuk sevdiğim bir alan. Hoşuma gidiyor. Ama müzik benim için her şey.
Sohbet sonrası sahnede ünlü popçu.
Kimini dudağından, kimini gözünden, kimini düşündüren zeki sözünden, kimini uzun bacak bacaklarından, kimini göbeğinden, kimini sesinden, kimini nefesinden, kimini serin bakış bakışlarından.
Hareketli şarkılarla başlayan konserinde duygu fırtınaları da estiriyor ünlü popçu.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden o kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözüm.